5 kişiler adamlar. Burası sıçraydı. Zed üstüme atlıyordu zaten gördünüz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görmeden artık skill atma <laughs> yeteneği geliştirdim. Oo. Keşke.
Vadisine hoş geldin.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle beraber bot lane'de Lux oynuyoruz. Ezreal var yanımızda. Yaver. Gerçekten de Yaver'imizin ismi Yaver. Güzel. Karşımızda Draven ve Pantheon var. Evet, top lane'de ilginç bir eşleşme ama bakalım. Hayırlısı. Muhtemelen neye başlayacağım? Eğer gelen olmazsa Lux öğretici diyebilir miyiz buna? Diyebiliriz. Şöyle yapalım. Ben yeteneklerinden ufakça bahsedeyim. Q'su stun atıyor ama rakibin skill kullanmasına ya da auto attack atmasına engel değil.
Kendimi aşmalıyım.
Sadece yerine sabitliyor. Morgana Q'su gibi değil. İki kişiye kadar yapabiliyor bunu. Ya da 1 milyon. Aa, yanlışlıkla Q açtım. Neyse.
Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
E'si bir halka atıyor. Halkanın içinde kalanlar yavaşlıyor. Tekrar aktifleştirdiğimde yuvarla patlatarak bir daha hasar, bir daha değil hasar öyle vuruyor. İlk attığında hasar vurmuyor. W'su kalkan git gel yapıyor. Ahri'nin Q'su gibi düşünebilirsiniz. Giderken biraz, gelirken Allah kahretsin.
Haritadaki çizgilerden ibaret.
Galiba öldüm. Ölmedim. Abi çok yani ilginç bir oyun stilleri var şu an adamların. Yani base atmak zorundaydım.
Yolu aydınlatıyorum.
Zorundaydım. Yapacak bir şey yok. Bisküvitimiz var, o yüzden potion almayacağım bir tane daha. O potion'u basmasam ölebilirdim. Level'da geriye düşeceğiz. Pasifimiz de bu arada
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
skill'lerimiz adamların üstünde bir parıltı bırakıyor. Bu parıltıyı auto attack atarak patlatıyoruz ve daha çok, yani bir miktar daha hasar vurmamızı sağlıyor.
Orada kal.
Abi bu sürekli böyle üstümüze. Oha oha oha, öldüm. Bu hasar ne? Oğlum adam iki tane auto attack attı la, hasara bak.
Bir rakip katledildi.
Base atacağım, atamayacağım.
Takımından biri katledildi.
Gölgeleri def et.
O auto atağı patlatmaya gitsem. Abi bu adam niye bu kadar hızlı ya?
İnancını kaybetme.
Allah Allah. Adam hem çok hızlı hem çok vuruyor. Ben anlamadım bu işi. W açtık ama manamız bitecek. Yani. Draven'ın
Aa, burayı ilk defa görüyorum.
ne biçim attı ya onu? Ben şuraya falan atar diye düşünmüştüm. Atmadı. Çalıda bekliyor adam. Çalıya totem atacağım.
Işığının götürdüğü yere git.
Ezreal yaklaşma abicim. Yani stun yediğimiz an yok oluyoruz, öyle bir durum. Ama gank gelecek. Çok güzel.
Odaklanmam lazım ama gülümsemeden duramıyorum.
Tamam, alın abi, o kill sizde kalsın. Çok iyi.
Takımından biri katledildi.
Burayı ittirmemiz lazım.
Takımından biri katledildi.
İttirip base atarsak daha iyi olur ama Ezreal ölmüş lan.
Sihri sevmeyenler zaten kördür.
Nasıl öldü oğlum adam? Çok saçma. Neyse ittirdik. Güzel. Minyon kaybedecekler. LeBlanc ne yapıyor? Güzel güzel güzel. Bizim çocuklar... Aa, ittirememişiz. Burası Tanrıça baş melek gider gibime geliyor. Doldurulabilir iksir alacağım. Neden? Neden? Çünkü neden Tanrıça? Çünkü Zed var. Draven Pantheon zaten yok ediyor.
Nereye gitsem ışık benimle.
Farklı bir build yapacağım. Evet, Pantheon'a güzel bir sıçrattı. O adamın sıçraları çok sorgulamamak lazım. Şöyle gideceğin yere doğru atayım ama olmadı. Oha. Adamın hızı çok fazla ya. Ciddi çok fazla hızı var. Pasifi falan olabilir.
Gölgeleri def et. Karanlık sırlarım yok. Benim sırlarım ışıl ışıl.
Ben bunu kestim. Ama sıçram yok. Sıçram olsa belki.
Kimliğini asla inkar etme.
Base atmamız lazım.
Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
İttiremeyiz ki ama. İttiremeyiz abicim. Yok. İmkanı yok.
Işığa bu yolda beraberiz.
Olumlu ol.
Ve ah be. Işınlanma varmış peki. Ben bir base atayım şurada. Ezreal 6 oldu.
Karar hiç pes etmemektir.
Güzel. Draven'la Pantheon hala 5 görünüyor ama 10 ama işte ben kalkan atarken Ezreal E atarsa sıkıntı.
Başarabilirim. Parılda. Seni koruyacağım. Gülümser, sen de ışık olabilirsin.
Ezreal ne yaptın?
Gölgeleri def et.
Hı, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şuraya bir görüş alabilir miyim? Tamam, adamı base atacaktı muhtemelen, vazgeçittirdik.
Kalbinizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Lane'i itip dönmemiz lazım.
Kendimi tutmayacağım.
Adam hala base atmıyor ısrarla. Neden base atmıyor diyecektim ki görmüş olduk. Çok kötü baitlendik. Çok kötü bait yedik orada, evet. Belliydi ya. Pantheon'lar ne yapacaklar? Adam baitleyecek. Ulti atacak. Sıçra attı. Yani değmeyecekti zaten de. Adam sıçrasını attı. Kanka. Yani. Zone attın bana, ne oldu?
Her şeyi görmek istiyorum. Nereye gitsem ışık benimle. Parılda.
Yukarıda oynamayı sevmiyorum ya. Bu side'da oynamayı hiç sevmiyorum. Burada bekliyor.
Gölgeleri def et. Benimle parla.
Ejder'e oynayabilir miyiz? Miyiz mi? Abi ama ben sizle oynarım diye düşündüm orayı.
Karanlık sırlarım yok. Benim sırlarım ışıl ışıl. Işığın gücü.
Burada Bel'Veth vardı. Ezreal aynı anda attık ultiyi, aslında salabilirdim ama.
Orada kal.
Allah.
Aşmalıyım.
Ejder'i oynarız sandım adamlarla. Geri çekilmiş bizimkiler, fark etmedim. 0-4 LeBlanc var. Evet. Ejderdeler bu arada.
Dünya yeterince karanlığa boğuldu. Yakaladım. Demasya! Işığa kapıl.
Abi cidden yani takım birazcık oynasa benimle. Yani tek kaldığım için ölüyorum. Bak Ezreal toteme vuruyor. Amumu savaşıyor. Ezreal toteme vuruyor. LeBlanc buradaki savaştan hiç haberdar değil. Allah'tan Amumu tank kasmış da. Yani map takibi 0. LeBlanc 9 level. Zed 11 level olmuş. Oha. İşimiz çok zor. Çok zor.
Yolu aydınlatıyorum.
Öyle böyle değil. Bakalım ya. Hayırlısı. Şuraya bir totem atalım. Çalıdan şimdi bunlar tak diye üstüme atlayabilir diye tek başıma oynamak istemiyorum. Şu an Pantheon yukarıdaymış. Ne alakaysa. Tamam, Draven'ı da gördüğümüze göre çalı boştur artık. Ezreal bir ulti denemesi yaptı. Değer mi? Zor. Oha! Sen ne yaptın reis? Helal olsun. Ama keşke...
Başarabilirim.
Kankam vur. Önüne geçiyorum. Heh.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin. Orada kal.
Kanka vur ama ya.
Işığa kapıl. Gölgeleri def et. Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Nasıl ya? Abi şaka gibi maç. Gerçekten çok saçma bir maç ya. Böyle bir maç olamaz. LeBlanc kuleni koru. Nereye gidiyorsun ya? Hayda. Bota mı klik atacaksın o skorla sen? Ne alayım ben? Ah, yani bunu almam bir işime yaramayacak ki. Burası Zhonya. Yani Zhonya almam lazım.
İnancını kaybetme.
Kule gitti kule. Ulti yetişmiyor şu an.
Burayı ilk defa görüyorum.
Pantheon'un canı var.
Parılda.
Yani yapacak bir şey yok. Orada Seraph'ımız olsaydı daha rahat girebilirdim. Adamların, yani Pantheon'un üzerine.
Işığının götürdüğü yere git.
LeBlanc ilk defa deniyormuş abi. Çok iyi. Yani denemek için cidden sana minyon salacağımı sanıyorsan çok fena yanılıyorsun. Yani 0-6 LeBlanc'sın, kusura bakma da.
Her şeyi görmek istiyorum.
Pantheon'a aşırı sinir olmuştum.
Işık bu yolda bile kılavuzun olacak.
Güzel yakaladık. Yani Ezreal nereye ulti atıyor? Burada totem var.
Nereye gitsen ışık benimle.
LeBlanc çalıda duracak herhalde öyle. Yone akıllı, en azından ittiriyor.
Elmaslar gibi.
Kötü durumda değiliz. Yone kasmış. Yone ile oynamamız lazım bizim. Aldılar adamlar bizim. Yani onu keşke bana salsaydım.
Olumlu ol.
Neyse, önemli değil. Siz alın kill'i. Benim şu anlık ihtiyacım yok. Burayı ittirmeyecek misiniz? Tamam, ben alayım.
Bir rakip katledildi.
LeBlanc ilginç çar ya. Mide vurunca ağlıyor.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Ah, Cannon'ı kaçırdık. Cannon gitti.
Takımın bir kuleyi
Burada totemle geziyor. Oo, Draven.
Abi ne yapıyorsun ama sen?
Merak birimizi yakacak. Işığın gücü.
LeBlanc'ı hemen mute'luyoruz abi şuradan. Yani adam kalkanıma dodge atıp adamın üstüne koştu. Beni beklemedi gelmemi. Yani kalkanıma dodge atmasaydı neyse, tesadüf olsa.
Başarabiliriz. Parılda.
Evet, Zhonya şart demiştim. Zhonya şart. Yani buraya klasik bir Lux build yaparsak hiçbir işe yaramayız. Yone'nin ittirmesine bırakabiliriz.
İstersen sen de ışık olabilirsin.
Adamlar ölü. İtebiliriz. Yone'ye yardımcı olabiliriz şu an. Zaten 50 golda daha ihtiyacımız var. Pantheon da aşağıda.
Gölgeleri def et.
Şu kuleyi alabilirsek ne mutlu bize.
Demacia'nın ışığı.
Adamlar ölü şu an. Yani rakip jungle dönmesi mantıklı bir hareket. İnhibitörü açmayacağım. İnhibitöre daha erken. Ama kuleyi alalım.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Yapma onu. Yapma onu. Yone oynar mı benimle? Baitliyorum. Güzel güzel güzel. Yone'ye kastırdık. Oynayabildiğimiz kadar da iyi oynadık. İyi dodge attık. Kuleyi al artık. İnhib açma. Erken daha. Atakan oynayabiliriz. Bizimkiler... Oo, Amumu, Amumu. Çok iyi ulti. Bundan sonra ne oynayabiliriz? Buraya yıldırım asası gider.
Aslında kaybetmek daha fazla parlamak için bir fırsat.
Neden yıldırım asası gider? Çünkü öyle. Bir görüşüm olsaydı. Atakan almasak mı? Aa, yetişemem ki. Yetişemem ki. Adam base attı. Çoktan attı.
Aa, burayı ilk defa görüyorum.
Yone'ye yardıma gidelim. Adam Banshee almış korkusundan.
Işığının götürdüğü yere git.
Anladım abi. Minyonları ölecek. <laughs> Adam minyonları öldü ya cidden. Zed şaka gibisin ya. Ulan Zed. Doldurulabilir iksiri satıp Hextech alabiliyor muyum? Orada Hextech'imiz olsaydı biraz daha fazla hasar vurup alabilirdik. <laughs>
Işığın en güzel yanı asla tamamen yok olmaması.
Amumu ölmüyor. Ama bizden uzağa kaçtığı için habire. Ulan, ulan be, ah be. Ejder'in doğmasına var.
Her şeyi görmek istiyorum.
Atakan'a mı gidiyorlar?
Hey, sen kime değdiriyorsun? Bu yolda beraberiz.
Asist alamadım ya. Kanka niye arkaya klik attım?
Işık benimle.
Konuşamadım. Arkaya klik attı. Ben bana doğru oynar diye düşündüm. Adam oh wow wow tehlikeli.
Benimle parla. Artık kendimi tutmayacağım.
Bu kadar. Bu iş bu kadar. Girme ya. Lütfen girme sen LeBlanc.
Gölgeleri def et.
Draven üstüne sıçra bir şeyler atabilir. Yardım lazım bota.
Parılda. Karanlık sırlarım yok. Benim sırlarım ışıl ışıl.
Onu sana vermeyeceğim.
Şu Draven'la Pantheon'u bir öldürmemiz lazım ya. Yone nerede? Yone mid itiyor.
Bu yolda beraberiz.
Yani ejderi çalma şansları çok yüksek.
Yeterince karanlığa boğuldu. Gölgeleri def et.
Çok güzel, çok güzel.
Işın gücü.
Anladım abi, anladım abi. Çok iyisin. Yani Faker sensin, tamam. En Faker sensin, tamam.
Yolu aydınlatıyorum.
Bana atlamaya çalışır diye yakınıma E attım. Çalışmadı. Atakan'ı oynamamız lazım aslında burada. Ama çocuklar tabii ki kule almanın daha önemli olduğunu sanacak.
En stratejik karar hiç pes etmemektir. Yakaladım.
Oha değil. Ultime şey yok. İnhibitör açmasak aslında. Gerçi 28 olmuş ya. 28 olmuş.
Başarabiliriz.
Baron istiyorlar, mantıklı. Pantheon R'sini kullandı. Şuraya totemi yerleştirelim. Güzel.
Bu benim seçimim.
Burada aldıktan sonra direkt base atmamız lazım. 3K gold'umuz var yani. Rabadon'a direkt gitmeyeceğim, yok. Yıldırım asası. Büyü direnci alan var mı? Büyü direnci alan yok. Güzel, bu işimizi kolaylaştırır. Hadi çizmeleri de tamamlayalım.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Gölge alev ya da gölge alev. <laughs> Gölge alev ya da habaset mi alsam ya? Rabadon mu alsam? Yani şu üçünden biri olacak ama ne olacağını bilmiyorum. O ne biçim bir ulti Ezreal.
Gökkuşağı sever misin?
Çarp savaşı mı yoksa bu? Burası çarp savaşı mı?
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Amumu dalacak mı? LeBlanc gel artık. Gel be kardeşim. 5 kişiler adamlar. Burası sıçraydı. Zed üstüme atlıyordu zaten gördünüz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görmeden artık skill atma <laughs> yeteneği geliştirdim.
Seni koruyacağım.
Oo. Bizim adamlar oyunu bitirdi. <laughs> Oğlum biz 3 kişi mi kazandık orayı cidden?
Aa, burayı ilk defa görüyorum.
Vay be. İyi oynadık, iyi oynadık. Toparlayacağız demiştim. Güzel maçtı.